Derviş için çeşmenin suyu acı da olmaz, tatlı da. Çeşmeden akan su, çeşmeden akan sudur. Suya acı ya da tatlı demek bizim edebimize aykırıdır. Su hakikatin remzidir. Her ikisini de senin doldurman icap eder. Çeşmenin yanına bardağımı doldurmadan kor isem, bin yılda o bardak orada dursa dolar mı? Sen gönlünü hakikat şelalesinin altına tutmaz isen dolar mı? Kimden akar bu hakikat şelalesi? Ara bul bir mürşidi kamil. Biz ne bilelim? Madem söz açıldı, size hakikatte varlığın su ile alakası nedir, onu anlatıverelim. Su varlığın madde alemindeki ilk ve en kesif tecellisidir. Suyun üzerinde ateş, ateşin üzerinde hava vardır. Hava ve ateşin varlıkları belirgin değildir. Belirgin olan ilk mahluk, ilk varlık sudur. Bu sebepledir ki su hakikatin remzidir. Su değişik kaplara girse, değişik yollara sapsa da, değişik renklere boyansa da önemli değildir. Farz et ki Yunus'un meşin kırbasında, farz et ki Bağdat saraylarında bir altın kasede. Suya kabıyla hüküm vermek, dervişin tevhid yolcusunun edebine aykırıdır. Bunlar esastandır. Hak'tan başka bir nesne olmadığına iman eden suya inanır. Acı suya, tatlı suya değil. İyi, kötü, acı, tatlı, güzel, çirkin diye hükümler vermek abestir. Bu hakkın birliğine aykırıdır. Derviş olan dile almaz.
Derviş, derviş deyiverip dururuz. Hele bir onu anlat sen. Nasıl bir şeymiş bu dervişlik dedikleri? Derviz. Farsçada der kapı, viz gezen tozan, dolaşan işte. Dervizden derviş. Ha, o lügattaki manası. Ben size hayattaki manasını deyivereyim. Bir kamil mürşide biadını veren ve yola çıkan, seyri sülûka başlayan kişi. Peki bu işin temeli nere vara? Nere dayana? Öyle ya. Nedir bu derviş derviş dedikleri? Hırka ile tac olmasa gerek. Öyle olsaydı pazara giderler idi. Dergahta satılan ne ola ki? Onu da deyivereyim madem size. Bunlar da öyle her yerde anlatıverilmez. İşin aslı şu. Hazreti Peygamber bir sözünde der ki, ben fakrımla övünürüm. Buradaki fakr ne ola ki? Bildiğimiz fakr yok, yokluk, fakirlik. Der ki Peygamber, ben yokluğumla övünürüm. O halde nedir derviş? Cevap peygamberdendir. Derviş fakr ehlidir. Yokluk ehlidir. Fakr, yokluk insanın kendi nefsine müstakil bir benlik izafe etmemesidir. Varlığın Hakk'a ait olduğunu bilmesidir. Şimdi ne der bu dersiniz? İyi, iyi. Anlatıvereyim. Pirimiz Ahmet Yesevi Hazretleri dervişlik için Hazreti Ali'den naklen buyurmuştur ki, bir kimse gece kalkıp namaz kılmaz, gündüz hizmet etmez de şeyhlik iddiasında bulunur ise işi batıl olur.
Sonra ne buyurur Pirim Yesevi Hazreti Alimizden naklen? Ey derviş! Bil ve uyanık ol ki, evvela şeriat kelimesini, ikinci olarak tarikat kelimesini, üçüncü olarak hakikat kelimesini, dördüncü olarak marifet kelimesini bilmek gerek. Eğer ki bir kimse sufi ise ve bunları bilmez ise sufi değildir. Biz değiliz. Hazreti Ali'dir sözün sahibi. İşte Hazreti Ali'nin ağzından dervişlik bu. Pirim Yesevi'nin ağzından dervişlik bu. Bir de işin usulü, erkanı vardır ki, o olmadan yola çıkan menzile varmaz. Dört makam, kırk mertebe. Onlar da işin başkaca sırları. Bu yol aşk yolu. Riya sahipleri bu yola gelemez. Benliği terk etmeden, melamet ehli olup kınanmaktan korkmayan, peygamberin avlusunda yaşayan, malsız mülksüz ashab-ı suffe misali, yalınca olup dünyadan yüz çevirmeden dervişe dönülmez. Tamamdır evlat. Geri geldim madem ki seni derviş defterimize yazdık. Allah yolda devam nasip etsin. Himmetimiz yanındadır. Bunları hurafe belleme. Gönlünü derviş eden hakiki dervişin kuvve-i kutsiyesi vardır. Eşyaya tesir eder ama bu bir sırdır.
Bu sır verilmez, alınır. Talip olan usulünce yol yürür, vasıl olur. Usulünce yürümeyen kavuşamaz. E kavuşamayan, nasip bulamayan da der ki, yol değil, hurafedir onların yol bellediği. Biz yolda mıyız, hurafede miyiz bilmeyiz. Biz inandığımız gibi yaşamak isteriz. Olan biten bu. Başkaca da bir gerçek yok. Biz hak yolundayız, onlar batılda. Onu da demeyiz. Yolun sonuna varıp da bakan mı var ki kim hak, kim batıl? Biz inandığımız güzel olan bu deyi bunu yaşarız. Nedir o vakit güzel olan? Tevhid, birlik. Öyle lafta, dilde, sözde değil, gönülde. Bu bir hissetme meselesi. Kitap sayfalarında hisler yazmaz, harfler yazar. Gönül her dilden konuşur. Gönül kitabına harf lazım değil. Halktan gören der ki, bunlar sofudur, dağda bayırda zikir çekerler. Yahut meczuptur, falandır, filandır. Zikir dervişin içini arındırır. Bunun bir usulü erkanı vardır. Halk bunu nereden bile? O yolun yolcusuna açılır. Çığırtmaç tutup sır ilan ediverecek değiliz ahaliye. Biz yolun başında bir ihtiyarız. Yolumuz eğri mi, doğru mu bilmeyiz. Ama kendisi gelip sorar ise kişi, yolu tarif ediveririz. Ama kişi gelmez ise bizden bir davet yok. Herkes vara kendi yolunu yürüye. Sen bundan sonra dilinden kelime-i tevhidi düşürme Yunus. Senin zikrin la ilahe illallah olsun. Hatırından çıkarma ki zikrinden gayrı dili terbiye edecek yoktur. Ahali içine çıkanda içinden zikret. Kişi kendi başına ise zahiren zikir. Ahali içinde dilden değil, gönülden. Bunlar dahi usuldür. Pirlerin erkanıdır. Hatırından çıkarmayasın. Usulsüz vusul olmaz.
Yola çıkmayan varamaz. Yürümek ayakkabımızı eskitmek değildir emelimiz. Emelimiz varmaktır. Yol birdir, bire varır. Varlık da birdir. Bakma, hayvandır, bitkidir, sudadır, karadadır, havadadır, göklerdedir. Göze gelir, göze gelmez. Cümlesi birdir. Tut ki elinde bir ayna, tut güneşe. O aynadan bir sürü güneşler görünür. Şimdi o yansımaların her biri bir güneş midir? Değildir. Peki güneşten değil midir onlar? Asılları, nesilleri güneş değil midir? Öyledir. Güneştir. Güneş olmaz ise aynada akisleri olur mu? O vakit yol güneşe varır. Şimdi tutup da her şeyi anlatıvermenin de ne sana bir faidesi var ne de bir mana içerir. Ancak boş laf etmiş oluruz. Onlar yolun üstünde. Gören kendi görüversin bakalım. Görmeyi bilen. Görmeyi bilemeyen görmez. Göz de kendi başına görecek değil. Bu yolda gözü ama olan görür, gözü açık olan ama kalır. Bu yol öyle deyiverdikleri gibi değil. Yahu orası tekke değil midir? Orada kıskançlığın ne işi var? Yahu orası tekke değil midir? Orada dedikodunun ne işi var? İş öyle noktaya varır ki, yahu orası dergah değil mi? Orada insanın ne işi var? Neredeyse erenler. El kuşu da var, gül kuşu da var, baykuş da var. Görüntüsü hoş, sözleri hoş ama irfan hırsızı. Velhasıl kelam, dışı hoş, içi boş. El kuşu elden ele, gül kuşu gülden güle. Baykuş gerek viranelerde. Nedir virane? Duvarları yıkık dökük olan, uğursuz mahlukların yaşadığı yerler.
Duvar dediğin kerpiçten örülür. Kerpiç dediğinde toprak ile sudan, hava ile, güneş ile yapılır. İnsan da kerpiç misali bu dört unsurdan meydana gelir. O vakit dervişlik bu dördünü terbiye etmek, zararsız hale getirmek yoludur. Ne olur bunlar? Terbiye olan da fıtrat kemale ulaşır. Duvarı tamam olur, bütün olur. Kim ne kadar yanar ise o kadar tamam olur bütünü. Yanmadan kerpiç dahi olmaz iken insan olunur mu? Ne buyurur Kehf suresinde Yaradan? Böylece ikisi yola koyuldu.